Bakalım nereden gelecek. Daha yeni başladı. Eke başlattık bunu. Bir oyununu yakalayalım. Yakalayabilirsek. Geldi. Bakalım nereden atlayacak. Daha yeni üç takla dört takla on metre on beş metre arası oynuyor. Yükseğe çekmiş kendini. Oo. Bak nereden atlayacak. Atmaca geldi. Tüh. Kuşu indirmem lazım. Bize huzur yok ki atmacadan. Kuş da kendini yükseğe çekti. İnşallah beyaz ya. Direkt alır vallahi. Bunu indirmem lazım. Mecbur kuş çıkaracağız. Atlar yoksa. Çatımızın üstünden alır kuş. Hiç anlayamayız da nasıl yapacağını. Vallahi geldi. İn yavrum in. İn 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 in. Aferin kızıma. Yoksa atmacaya verdiydi kuş. Atmacayı görüyorsunuz mu? Kuşun indiğini gördü, delirdi şimdi. Neyse sağlık olsun. Kuşumuzu indirelim de. İndir.